Selamlar arkadaşlar. Bu yayın Kılıçdaroğlu'na sövme yayını olabilir. Çünkü 7 Şubat bugün, pardon 7 Ocak bugün yine CHP'den seçilen, listelerden seçilip AKP'ye giden vekillerle uyandık. Yani Allah bu öngörüsüzlüğün belasını versin demek istiyorum. Yani bela da okumak istemiyorum akşam akşam ama gerçekten böyle sinirlerimi zor kontrol ediyorum. Böyle zıplıyorlar. Ya böyle bir küçük bir tarama yapayım dedim. O kadar sinirlerim bozuldu ki size anlatamam. Özür dilerim. Şimdi AKP'den, pardon CHP listelerinden seçilip AKP'ye giden vekiller diye şöyle bir taradım ve listesini yaptım arkadaşlar. İYİ Parti'nin kontenjanından seçilmiş CHP listelerinden bazı yerlerde AKP ve CHP ortak liste çıkarmıştı ya, galiba öyle seçildi. Kendisi 14 Ağustos 2024'te, daha doğrusu Ağustos 2024 diyelim. Günleri vermeye gerek yok. AKP'ye geçiyor arkadaşlar. Sonrasında Mustafa Nedim Yamalı Aralık 2024'te AKP'ye katılıyor ve CHP listesinden, Gelecek Partisi'nin CHP listelerinden seçilen bir milletvekili. Serap Yazıcı Özbudun, bu iğrenç bir kadın ya. Bu kadından o kadar nefret ediyorum ki size anlatamam. Bu da yine Şubat 2025'te CHP listesinden seçilip Gelecek Partisi kontenjanından meclise giren vekillerden birisi. Sonrasında Hasan Ekici var. Mayıs 2025'te. Bu da yine Deva Partisi'nden, Deva Partisi için CHP listelerinden seçilip giriyor arkadaşlar. Kendisi AKP'ye katılıyor. Hasan Ufuk Çakır zaten direkt Kılıçdaroğlu'nun kendi kontenjanından seçtiği birisiydi. CHP listelerinden seçildi ve CHP vekiliydi. O da bugün geçti AKP'ye. İrfan Karatutlu Deva Partisi'nden seçilmişti. O da sanırım bugün geçti. İsa Mesih Şahin de yine Gelecek Partisi'nin kontenjanından seçilmişti. O da geçti arkadaşlar. Totalde 2, 4, 6, 8, 7 tane vekil CHP listelerinden seçilip AKP'ye katılanlar. Ama bitti mi? Hayır, bitmedi. Bir de ne var biliyor musunuz? 2025'te Ediz Ün var. CHP'den istifa ediyor. Bu bağımsız kalmış. Tamam. Bu kişi hakkında zaten bir bilgim yok. Bir şey de söylemek istemiyorum.
Bağımsız kalanları, CHP'den ayrılıp bağımsız kalanları listelediğim için listede Mustafa Yeneroğlu Deva Partisi'nden arkadaşlar istifa ediyor ve bağımsız şu an. Burak Dalgın aynı şekilde Deva Partisi'nden istifa ediyor. Bu da bağımsız. Ve Selim Temurci, bu da bağımsız olarak kalmış. Yani ellerine sağlık. En azından başka partiye geçmemişler. Başka partiden kastımız elbette AKP. Hadi 7 oradan, 3 de buradan, 10 vekil. Yani Kılıçdaroğlu aptalı yüzünden, gerçekten onun o aptalca politikası yüzünden 10 tane vekil şu an AKP'ye biz altın tepside sunmuş olduk. Ya gerçekten adamı affetmek istiyorum. Diyorum ki hani bu kadar büyük bir nefret taşımak hiç doğru değil Amine. Bunu yapma. Hani bir yerde affet. Ya bu adam bizi mahvetti. Yine de yemin ediyorum ki affetmeye çalışıyorum. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Böyle bir sürü şey oluyor ve bakıyorum bu adam affedilmeyi hak etmiyor ki. Bu adam gerçekten affedilmeyi hak etmiyor. Bu adam o kadar aptalca işler yapmış ki bugün hala devam ediyor. Bu yeni CHP'den istifa edilen Hasan Ufuk Çakır var ya, Kılıçdaroğlu'nu aramış ve helallik istemiş. Kılıçdaroğlu da hakkını helal etmiş. Kılıçdaroğlu kim köpekte neyin hakkını helal ediyor? Hani orada hakkı olan kişiler bizleriz ya. Kılıçdaroğlu bir mücadele mi vermiş? Kılıçdaroğlu ne yapmış? Neyin hakkını helal ediyor? Kılıçdaroğlu, sen ona şey söyleyeceksin. Ya kendi adına bir şey söyleyebilirsin ama neyin hakkı ya? Ay Allah'ım, dünden bu yana yemin ediyorum şu Hasan Ufuk Çakır olayını okuduğumdan bu yana buramda Kılıçdaroğlu. O kadar zaten canım sıkkın. Bir de bu adam böyle, çok affedersiniz bu deyimi kullanacağım ama tam unutmaya çalışıyoruz. Yırtık da ondan çıkar gibi sürekli çıkıyor ya. Sürekli karşımıza çıkıyor. Bizi bir bırak artık ya. Bizi bir sal. Bizi bir sal. Seni duymak istemiyoruz ya. Gerçekten hani ne bileyim şu karısı gerçekten hastaysa bir onunla falan ilgilense, yas tutsa artık umurumda değil inanın. Ya da kendi ölse biz onun ölümünü kutlasak, hani böyle şeyler olsa. Ama ne oluyor? Türkiye'de moruklara Azrail uğramıyor. Azrail sürekli gençlerin başında dolanıyor. Çok sevgili Allah'ım. Yani temennilerimi biliyor. Vardır bir bildiği diyorum. Ama gerçekten artık çok bunaldım. Ya bu adamın bize verdiği zarar asla bitmiyor. Hala hala ya sen bizim ömrümüzü yedin. Sen bizim gençliğimizi yedin. Sen AKP ile beraber ya en az Tayyip kadar nefret ediyoruz senden. En az onun kadar hatalısın artık. Bizim sana verdiğimiz tüm şansları çöp etmiş birisin sen. Artık bizi bırak. Ya sal bizi artık, sal.
Sesini duymayalım. Ya yaşadığını unutalım. Çok affedersin, siktir git başka bir yerde yaşa ya. Bu kadar duramıyorsan. Hala yok neymiş efendim, ben Orta Doğu gündemini okuyorum da yazılar yazıyorum da. Çok umurumuzdaydı senin yazıların yani. Keşke bunları 10 yıl önce yapsaydın da bizi senden kurtarsaydın. Ülke bugün bu halde olmazdı. Ya gerçekten <sighs> beni çok yoruyor ya. Şu Kılıçdaroğlu beni hayatımdaki diğer erkekler kadar yoruyor. Erkek değil mi? Hepsi yoruyor yani. Bir sıkıntı var bu soyda. Siyasete dair şöyle bir şeyim var. Gerçekten öncelikli olarak Karadenizli erkekleri bir temizleyeceksin siyasetten. Sonra da bir erkekleri temizleyeceksin. Yani şöyle meclisteki erkek oranı %20'li %25'lere inse bence ülkenin refahı da mutluluğu da bayağı bir artacak. Bunu meclisten sonra tüm yerel yönetimlere de saldıktan sonra ve ülkenin mutluluğu %80'lerde falan artabilir. Hele ki yaşlı erkek yok mu? Ya yemin ediyorum yaşlı erkek görünce sokakta da gördüğümde midem bulanıyor ya. Böyle bir şey fikir beyan ediyor ya. Ne konuşuyor moruk diyesim geliyor yani. O kadar nefret ediyorum. Ecizim mi arkadaş? Ecizim ya. Yemin ediyorum yaşlı insandan nefret ettirdiler bana. Ben yaşlı insanlardan nefret ettim. Yapacak hiçbir şeyim yok. KK öyle, Bahçeli'si öyle, malum şahıs öyle, İmralı'daki öyle. Yaşlı erkekler her yerde, her yerdeler. Ya bir salın artık bizi ya. Bir salın, bir bizi rahat bırakın. Böyle bir kendimize kalalım. Bir hayatımızı yaşayalım ya. Böyle hayatımıza ikinci bahar gibi gelsin yani. Çünkü birinci baharımızı moruklar çaldı. Birinci baharımızı moruklar çaldı ya. Vallahi şu gençliğe de çok üzülüyorum. Onların hiç başlamamış baharları, yani mevsimlerinin renklerini falan çaldılar. Mevsimlerini, renkleri çaldılar. Bırak bizi. KK bizi bir sal artık. Bak sal. Vallahi bıktık senden. Şu kanalda seninle alakalı video yapmaktan bıktım. Bir sal bizi ya. Ay kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gerçekten Allah bu morukların belasını versin.